Sibel Yalçın'ın mutfağından herkese merhabalar. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hünkar beğendi nasıl yapılır tarifini paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Tarife eti pişirerek başladım. Kuşbaşı doğranmış eti iyice kızmış olan tencerenin içerisine alacağım. Teflon tencere veya seramik tencere kullanırsanız çok daha rahat edersiniz. Önce tencereyi iyice kızdırdım. Daha sonra içerisine eti alarak önce biraz karıştırıp etin mühürlenmesini, kırmızılığının gitmesini sağlayacağım. Et kahverengi olana kadar, yani dıştaki kırmızılığı kalmayana kadar eti yüksek ateşte pişiriyorum. Zaten tencere çok kızgın olduğu için gördüğünüz gibi hemen mühürlenmeye, etrafı kahverengi bir renk almaya başlıyor etin. Et gördüğünüz gibi bir taraftan mühürlenirken diğer taraftan da bir su salıyor. Ocağın en büyük gözünde ve yüksek ateşte yapıyorum bu işlemi. Ben eti kendi suyuyla pişireceğim. Yeterince su salıyor çünkü. Ben her zaman eti kendi suyuyla pişiriyorum. Çok nadiren et pişirirken içerisine su ilave etmişimdir. Et kahverengi bir renk aldı. Suyunu da saldı. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağım. Bu sefer ocağın orta gözüne alıp en kısık ateşte. Kendi suyuyla pişirmek için burası önemli. Ocağınızdaki orta boy gözü kullanın. En kısık ateşe de alın. Daha sonra da benim tenceremin üzerinde kapağında bir delik vardı. O deliği de kapatarak kendi suyuyla yavaş yavaş pişireceğim. Suyunu tamamen çektiğinde kontrol edebilirsiniz. Et pişmemişse içerisine çok az sıcak su ekleyerek eti pişirmeye devam edebilirsiniz. Et pişerken ben de diğer taraftan patlıcanları közlüyorum. Patlıcanları iyice yıkadım. Birkaç yerinden delik açtıktan sonra ister közmatikte pişirin, isterseniz fırının ızgarasını açarak ızgarada pişirin. Her iki durumda da patlıcanı közleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ara ara çevirerek patlıcanı iyice közledim. Daha sonra bir kabın içerisine alıyorum. Burada bir tencere de kullanabilirsiniz. Ben bir kasenin içerisi. Ben bir kaseye alıp üzerini streç filmle kapatarak terlemeye bırakacağım közlenen patlıcanları.
Malzeme listesinin tamamını videonun altında sizlerle paylaştım. Oradan tam ölçüleriyle birlikte malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Patlıcanların hepsini közledim. Üzerini streç filmle kapatıp terlemesi için kenara aldım. Daha sonra soymak kolay olsun diye. Bu esnada ben de diğer işlemlere devam edeceğim. Başka bir tencere içerisine zeytinyağı da kullanabilirsiniz, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar koydum. Daha sonra tereyağımı ekledim. Tereyağı eridikten sonra bir tane büyük boy veya iki adet orta boy kuru soğanın kabuğunu soyduktan sonra küçük küpler halinde yemeklik doğrayıp ara ara karıştırarak soğanı orta ateşte tereyağı ve sıvı yağ karışımının içerisinde iyice pişireceğim. Soğan iyice piştikten sonra içerisine salçayı ilave ediyorum. Yine aynı şekilde orta ateşte salçayla birlikte soğanı bir müddet daha kavurmaya devam ediyorum. Salçanın burada güzelce kavrulması önemli. İyice salçayı kavurun. Salça kavrulduktan sonra da ilk etapta içerisine bir su bardağı su koyup tencerenin kapağını kapatıp kaynatacağım. Daha sonra tekrar su ilavesi yapacağız. Et gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekti. Bu noktada kontrol ettim. Et pişmişti. O yüzden tekrar sıcak su ilave edip pişirmeye ihtiyaç duymadım. Tuzunu, karabiberini koymayı unutmayın. Şimdi içerisine hazırladığım salçalı, soğanlı karışımı koyuyorum. Tekrardan su ilavesi yapacağım. Kontrollü olarak yavaş yavaş suyumu ekledim. Toplamda iki iki buçuk su bardağı kadar su koydum. Et, soğan ve salça karışımının biraz sulu olması gerekiyor. O yüzden bu noktada tekrar su ilavesi yapacağız. Birkaç dakikada soğanlı salçalı suyla eti pişirdikten sonra tencerenin kapağını kapatıp kenara alıyorum. Daha sonra servisten önce karışımı ısıtarak servis tabağına alacağım. Etin tamamen üstünü su kaplamayacak ama üzerine yakın bir seviyede su olması gerekiyor. Servisten hemen önce kontrol ederek su ilavesi yapabilirsiniz. Evet, birkaç dakika bu şekilde pişirip daha sonra kenara alacağım etimi.
Et hazır, kenara aldım. Şimdi soyulmaya hazır olan patlıcanların kabuklarını soyuyorum. Kabuğunu soyup sap kısmını da kesmiş olduğum patlıcanları gördüğünüz gibi dilimleyeceğim. Gördüğünüz gibi doğruyorum. Küçük küçük böyle küpler halinde olması gerekiyor. Minik minik küpler halinde olması gerekiyor. Şimdi beğendiği hazırlayıp patlıcanı içerisine ilave edeceğim. Bunun için tenceremin içerisine tereyağını koydum. Yağ eridikten sonra da içerisine unu ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar da devamlı kısık ateşte karıştırdım. Un hazır. Doğramış olduğum patlıcanları koyup biraz da patlıcanla birlikte karıştırarak pişiriyorum. İçerisine ilk etapta oda sıcaklığındaki iki su bardağı suyu yavaş yavaş ilave edeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra kıvamını kontrol edin. Gerekirse biraz daha süt ilavesi yapabilirsiniz. İstediğim kıvama geldiğinde de içerisine tuz, biraz da karabiber ilave ettim. Varsa evde birazcık çay kaşığının ucuyla muskat rendesi kullanabilirsiniz. Hepsini iyice karıştırdım. En son olarak da rendelemiş olduğum kaşar peynirini ilave ediyorum. Yarım su bardağından biraz fazla kaşar peyniri kullandım. Bu noktada hazırlamış olduğum patlıcanlı beğendiği peynir eriyene kadar karıştırıp servis tabağına alacağım. Önce kaşar peyniri de eriyen beğendili patlıcanı servis tabağının altına, daha sonra ortasını biraz çukurlaştırdıktan sonra da ısıtmış olduğum Salçalı soğanlı eti koyup sonrasında da sıcak sıcak servis ediyorum. Özellikle akşam yemeğine misafir ağırlayacaksanız hünkar beğendi tarifini yapmanızı tavsiye ederim. Herkesin beğeneceği bir lezzet, yalnızca hünkârın değil, herkesin beğeneceği bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Umuyorum sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın.